Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda paraşütle atlamanın ne kadar tehlikeli olduğunu söyleyeceğim. Arkadaşlar, paraşütle atlarken sakın ama sakın sırt üstü dönmeyin. O zaman ölebiliyor insanlar. Arkadaşlar şimdi az önceki videomu ben sildim. Çünkü çok yer kaplıyordu. Yani beş dakika dokuz saniye yapmıştı ve onun için ben onu silmek zorunda kaldım. Çünkü arkadaşlar görüşürüz demedim. Onun için arkadaşlar yine böyle video çekeceğim. Arkadaşlar yarın da video gelecek ama ilk başta bu konumuzu söyleyeyim. Arkadaşlar birinci numara. Arkadaşlar herkesin yapmak istediği, yani dünya genelinde herkesin yapmak istediği, genellikle dünyada herkesin yapmak istediği şey paraşütle atlamak. Ama bunu çok az kişi yapabilmiş. Yani bazı kişiler maalesef vefat etmiş. Yani ölmüşler. Yere düştüğünde ölmüşler. Arkadaşlar şimdi size söyleyeceğim. Uzayda kara delikler var. O kara delikler bizim Samanyolu galaksimizde milyon milyarlarca var. Ama galaksilerin ortasındaki kara delikler galaksimizin yüzde onu kadar. Yani bu kadar korkunç. Hatta yüzde on iki mi, on üç mü, on dört mü, on beş mi ne? Arkadaşlar şimdi koronavirüs olduğu için biz dışarı çıkamıyoruz. Ama çarşamba günleri yirmi yaş altı var. Yani çarşamba günleri yirmi yaş altı sokağa çıkmaya yasağı yok. Ama sadece saat on bir ve öğleden sonra üçe kadar var. altmış beş yaş üstü de aynı şey. Arkadaşlar şimdi ben video çekmeyi çok seviyorum. Çünkü sizlerle paylaşıyorum ya böyle. Bana böyle abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz. Hatta önceki videomda demiştim değil mi? Arkadaşlar lütfen bana abone olun, like atın demiştim ya. İşte arkadaşlar ben onu boşuna söylemiyorum. Para kazanmak için değil arkadaşlar. Ben onu videoma like gelsin ben de sevineyim diye. Abone olsunlar ben de sevineyim diye yapıyorum. Arkadaşlar şimdi bu video beş dakikalık olacak ama işte biraz beş dakikalık olmak zorunda çünkü babamın telefonunun hafıza kartı var ve yine de neyse. Evet. Yine de yer kalmıyor. Video çeke çeke. Arkadaşlar şimdi Biz dünyalar uzaya gitmeyi istiyoruz. Çoğumuz istiyor değil mi? Ama maalesef gidemiyoruz. Onun için ne oluyor? Gitmek için ne yapmaya çalışıyoruz? Uzay mekiği bulmaya çalışıyoruz değil mi? Ama bulamıyoruz. Çünkü Türkiye'liler üretmiyor ki onu. Amerikalılar, İspanyalılar, Almanyalılar falan falan fistan bilmem ne. İşte onlar üretiyor. Onun için de biz Türkiye'lilerin çoğunluğu bulamıyor arkadaşlar. Ama bazı bilim adamları var. Onlar gidip nerede bulmuş söyleyeyim mi? Amerika'da bulmuşlar. Amerika'da çok üretiliyor uzay mekiği. Arkadaşlar ee, uzaya gitmek için bütün bilgileri anlatayım size. Ee, uzay mekiğinin yakıtı çok fazla olması lazım. İşte böyle arkadaşlar, bu ve buna benzer şeyler bak çık aklıma gelmiyor. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı ve bildirim, bildirim zilini yapmaya, yorum yazmayı, abone olmayı, like atmayı, bildirim zilini yapmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum, aşırı seviyorum ve bay bay.